Davutoğlu'ndan gönderme. Damadım bakan olmadı, akrabam zengin olmadı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Osmaniye'de, benim ne damadım bakan oldu ne akrabam zengin oldu ne oğlum devlet işine karıştı dedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde esnaf ziyareti yaptı. Bir kahvehanede kendisini eleştiren vatandaşa Davutoğlu, benim dönemimde hiçbir müteahhitin herhangi bir yerinde benim imzam yok. Benim ne damadım bakan oldu ne akrabam zengin oldu ne oğlum devlet işine karıştı dedi. Osmaniye'ye gelen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Kadirli ilçesinde cuma namazı sonrası Çamlı Kahve'de esnaf ziyareti yaptı. Kahvehane işleten bir esnaf Davutoğlu'na ekonomik sıkıntılar ve pahalılığı şikayet etti. Kahveci esnafı, gübreyi filan aldık, 3.000 liradan aldığımız gübre 14-15 bin lira şu anda. Taban gübresine 14 bin lira diyorlar. Üre 20 bin lirayı buluyor. %400, bu bizim sorunumuz, en büyük sorunumuz. Şimdi soda 3 liraya satıyordum, 3,5 liraya alıyorum şimdi. Şekeri, tüpü hiç saymıyorum yani, işçilik insanlar zor durumda. Yani ne yapacağımızı şaşırdık şu anda, dedi. Bir başka vatandaş, Sayın Davutoğlu ekmek 10 lira insanları tek ekmeğe muhtaç ettiler diyerek elindeki ekmeği gösterip ikram etti. Adayım ama partiler arası bir mutabakat olursa. Bir vatandaşın Davutoğlu'na, başbakanlık yaptınız neden aday olmuyorsunuz sorusunu ise Davutoğlu, parti kurarken zaten aday olmuşuz. Yani iddiamız bu. Ama şimdi şu anda da adayız. Hepimiz parti olarak, hepimiz iktidara adayız, ondan kaçınmıyorum. Adayım ama partiler arası bir mutabakat olursa biz onu da görüşmeye hazırız, yanıtladı. Benim damadım ne bakan oldu ne oğlum devlet işine karıştı. Neden ayrıldınız sorusu üzerine de Davutoğlu yanındaki esnafı işaret ederek, şöyle konuştu. İşte bu sebeple. O, siyasi ahlak yasasına hayır dedi. Suriyelileri getirenler onlar, biz getirmedik. Esad halkını bombalayan biri. Tayyip Bey eğer memleketi düzgün yönetseydi ben 6 yıl oldu ayrılalı, 6 yılda o Suriyeliler geri dönerdi. Başbakan olur olmaz bütün bakanlıkları çağırdım, briefing aldım, baktım ki doğru dürüst bir çalışma yapılmamış, hiçbir şeyine imza atmadım. Benim dönemimde hiçbir müteahhitin herhangi bir yerinde benim imzam yok. Benim ne damadım bakan oldu ne akrabam zengin oldu ne oğlum devlet işine karıştı. Bak işte Kadirlililer bilir. Sen onların peşinde git, tamam devam et, milleti bu hale düşürenlere şu şekil, milleti şu hale düşürenle devam et sen.